Doğa ve hayvan sevgisi. Doğa, içinde yaşadığımız çevrenin başka adıdır. Doğa ve doğadaki her şey Allah C C tarafından yaratılmıştır. Çevremizde bulunan canlı ve cansız varlıklar doğanın bir parçasıdır. Ormanlar, akarsular, dağlar, hayvanlar, hava, su hepsi doğaya ait unsurlardır. Mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamak için insanın doğayla uyumlu olması gerekir. Doğayla uyumlu yaşamak ise Allah'ın C C C onun için koymuş olduğu düzenin korunmasıyla mümkün olabilir. Bu da ancak doğayı sevmekle gerçekleşir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem doğayı ve hayvanları çok severdi. O, çevresinin güzelleştirilmesine ve korunmasına büyük önem vermiş, çevrenin kirletilmesini hoş karşılamamıştır. Ağaçların kesilmemesini, çevreye zarar verilmesini yasaklamıştır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olduktan sonra Mekke, Medine ve Taif şehirlerini günümüzdeki adıyla sit alanları ve milli park olarak ilan etmiş, bu bölgelerde ağaçların kesilmesini, kuşların ve diğer hayvanların avlanmasını yasaklamış ve bu bölgelerin koruma altına alınmasını sağlamıştır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir gün yolculuktan dönerken Medine'yi göstererek, "Ya Rabbi, Hazreti İbrahim'in Mekke'yi koruma alanı yaptığı gibi ben de Medine'yi koruma alanı yaptım. Onun iki kayalığı arası koruma alanıdır. Ağaçları kesilmez, hayvanları avlanmaz, otları yolunmaz, ağaçların yaprağı koparılmaz" buyurmuştur. Müslim, hayvanları sevmek onları korumayı gerektirir. Bu da onların yaşadıkları çevreyi ve bu çevredeki besin kaynaklarını su, hava ve toprağı korumakla olur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayvanları çok sever ve korurdu. Çocukluğunda koyun otlatırken kuzuları kucağına alır, onları severdi. Yolculuk sırasında hayvanları yorulunca onları dinlendirir, onların aç ve susuz kalmamalarına özen gösterirdi. Yük hayvanlarına fazla yük yüklemediği gibi yükleyenleri de uyarırdı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem daima doğayı sevmiş, hayvanları korumuştur. Çevresindekilere de böyle davranmalarını öğütlemiştir. O bir hadisinde, bir Müslüman ağaç diker de bunun meyvesinden insanlar ve hayvanlar yerse yenen şey diken kişi için bir sadaka olur.
Buyurmuştur. Buhari. Bir başka sözünde ise, kim bir ağaç dikerse o ağaç meyve verdikçe sevabı kendisine yazılır. Buyurmuştur. Buhari. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem savaşlarda bile ağaçların kesilmesine ve hayvanların öldürülmesine karşı çıkmıştır. Doğa Allah'ın çeçe insanlığa bir emanetidir. Bu emanetin korunması tüm insanların yararınadır. İnsanın yaşamını sürdürebilmesi için yeni bir gezegene taşınma imkanı yoktur. Bu nedenle içinde yaşadığımız doğayı sevmek ve korumak hepimizin görevidir. Öyleyse Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem öğütlerini dikkate almalı, doğanın ve hayvanların korunması için çaba harcamalıyız.